Sen kolundaki cüzdanını bana ver. Parayı ne yapacağım?
Yaşlandın mı?
Ben değilim. Ben sana
Yaşlandı mı anneanne artık?
Evet.
Parayı ne yapsın, değil mi?
Evet.
Sen kullanman gerekiyor. Gel şu koynundaki cüzdanını al, koynundaki.
Cüzdanım nerede?
Anneannesi sen yaşlandın ya, ne yapacaksın? Alıyor musun Rengin?
Hı.
Şunu mu istiyorsun?
Hı.
Ha. Ne yapacağız?
Rengin aç bakayım, içinde paralar var mı?
Hayır.
Bölüşelim, yarısı senin yarısı benim. Olur mu?
Hayır. Anne kızar bize.
Nasıl yani?
Kızmam.
Cüzdanını benimle paylaşınca mı kızar?
Hı.
Kızmam.
Sen alınca kızmıyor, benimle paylaş deyince kızıyor.
Yok, kızmam.
Öyle mi?
Hiç ben.
Rengin Melek. Senin mi oldu o?
Hı hı.
İyi hadi gidek bu paraları bir harcayak da gelek. Tamam mı?
Evet ama bu anne kızar.